Merhaba Ne Çektik izleyicileri. Bugün biraz ürkütücü, biraz da paranormal bir video ile birlikteyiz. İtalya'nın güney tepelerinde yer alan Colobraro çok şirin bir yer olmasına rağmen namı hiç de iyi değil. Köylülerin dediğine göre 1940'lı yıllardaki belediye başkanı Biagio Virgilio belediye meclisi toplantısında gerçeği söylemezsem bu avize başıma düşsün der ve saniyeler sonra Virgilio'nun başına avize düşer. Bu korkunç olayın ardından tüm köylüler yaşadıkları yerin lanetli olduğuna inanmaya başlar ve artık adını bile anmazlar. Ancak köyün tek tuhaflığı yaşanan bu olay değildir. Sadece köy halkının değil, köye gelen tatilcilerin yakasını da uğursuzluklar bırakmaz. Gelen tatilcilerin çoğu ya trafik kazası geçirir ya da heyelan faciası yaşar. Tarihi köyde daha önce 2 kalp ve 3 akciğerle doğan bebeklerin olduğu da raporlarla doğrulanmıştır. Üstelik köyde cadılık, büyücülük gibi işlerle uğraşanların olduğu da söylenmektedir. Halk yaşadıkları yerden adı olmayan köy diye bahseder. İnanışa göre kasabanın adı olan Colobraro isminin kökeni dehşet vericidir. Colobraro adı yılanlar anlamına gelen koluber kelimesinden türemiştir. Yerel halktan bazıları burasının şeytanın yaşadığı yer olduğunu söyler. Ayrıca uzun zamandır Colobraro'da antik dönemlerde büyü yapan, şeytanın gözlerine ve lanetine sahip olan Maşiare adı verilen kadınların olduğuna inanılır. Şifacı olarak da bilinen bu kadınlar baş ağrısı gibi semptomları olan komşularındaki laneti bile kaldırabiliyorlarmış. Geçmişte kasaba halkından bazısı kara büyü dedikodularının yayılmasına neden olan tedavi yöntemleri üzerine çalışıyordu. Bu kişiler tarafından uygulanan tedavide tuz, kömür ve sudan oluşan bir karışımı hasta olan kişinin alnına sürdükten sonra kirlenmiş suyu yola döküyorlardı. Yoldan geçen ilk kişiye lanetin bulaştığına inanılıyordu. Maşiare adı verilen bu şifacıların artık var olmadığı veya köyde yaşamadığı söylenirken birçok insan onların gücünün hala var olduğunu düşünerek korkmaktadırlar. Kasabada yalnız birkaç kişi bu kadınlar hakkında konuşacak kadar cesurdur. Kasabada yaşanan bazı tuhaf olayların ise hala bir açıklaması yoktur. Colobraro'da bazı tuhaf heyelan ve araba kazası olayları yaşansa da lanet herkesi etkilemiyor. Yalnızca kasabayı ziyaret edenlerin bu lanete maruz kalacağına inanılıyor. Buna rağmen Colobraro'daki lanet söylentileri kasabanın ününü arttırmaya devam etmektedir. Kasaba halkı her sene Ağustos ayında bir sokak gösterisi düzenler. Birçok insan bu gösterilerdeki maşiareleri, kurt adamları ve cadıları görmek için kasabaya akın eder.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu bitirmeden önce küçük bir hatırlatma yapalım. Kanala abone olup bu videoyu beğenerek bizlere destek olmayı sakın unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.